İmam-ı Azam diyor ki, insanı kurtaracak olan Allah düşmanı olmamaktır. Çok ibadet, az ibadet o kadar önemli değil. İmam-ı Azam'a göre hayatında hiç ibadet etmese de bir adam Allah'ın sevgili kulu olabilir. Çok ibadet ettiği halde Allah düşmanı olabilir bir adam. İmam-ı Azam çok eleştirilmiştir. Hatta bunun için İmam-ı Azam'ı namazsız, niyazsız bir din icat etmek istiyor diye eleştirmişlerdir İmam-ı Azam. Fakat İmam-ı Azam'ın bir adım daha ileri götürdüğünü görüyoruz iş. İmam-ı Azam diyor ki, hiç ibadetiniz olmasa da imanınızda sabitseniz Allah sizi kucaklar. Yalnız bir şeye dikkat edeceksiniz. Zalimlere ve zulme destek olmayacaksınız. Karşı çıkacaksınız. O tabi bir sosyolojik manada bir devrimci mesaj getiriyor orada. Diyor ki, ibadetiniz olmazsa Allah sizden vazgeçmez. Ama toplumu kasıp kavuran, sömüren, inim inim inleten, çalıp çırpan, zalim, despot, hak tanımaz, hukuk tanımaz adamlara açık veya örtülü destek verirseniz bu sizi mahveder ve Allah düşmanı yapar.